Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık açılışta piyasalar Trump'ın seçilmesi sonrasında net bir FOMO trendine girdi. Haftalık açılışta tüm piyasalarda yükselen ivmenin devam ettiğini görüyoruz. Bu fırsatı kaçırma korkusu dediğimiz trendde alım baskınlıklarının tüm piyasalar adına artmaya devam ettiğini, son sürat yoluna devam ettiğini piyasaların görüyoruz. Tabii arkadan selektör yapmaya başlayan bir Borsa İstanbul'da var. Elbette orada yükseliş çok bariz bir şekilde kendini göstermiş durumda değil. Kısmen de olsa yatırımcılar buna da şükür diyerek daha fazla yükselişleri beklemeye, izlemeye devam ediyor. Kripto para piyasası ise en net bu FOMO dediğimiz fırsatı kaçırma korkusu yaşanan trendi yaşayan piyasa diyebiliriz. Ve yatırımcıların inkarı buradaki trendi daha da güçlendirmeye devam ediyor. İnkar dediğimiz şey de aslında yükselen fiyat koşullarında daha fazla yükselişi inkar edip tersine işlem yapanlar ya da piyasanın düştüğü koşullarda artık buradan daha aşağı düşmez diyerek düşen trendi inkar edip alımlar yapanlar o düşen trendin devamını sağlamaya devam ediyor. Yani piyasalardaki inkar hangi yöndeyse o yönün tersine doğru bir gidiş piyasalar genel olarak izlemeye devam ediyor. Yani yükselen net bir trend varken birçok yatırımcının bu trendi inkar ettiğini ve aksi yönde işlemler açtığını vesaire Twitter üzerinde özellikle görüyoruz, izliyoruz. Maalesef ki bu bakış açısı içerisinde olanlar hüsrana uğruyorlar. Ortada görünen net bir trend varsa bu trendi inkar etmemek lazım. Bu trend içerisinde tüm piyasalarda para akışı devam ediyor. Ama paranın akmadığı yerler de var. Mesela altın paranın akmadığı yerlerden biri. Son iki üç videoda özellikle buna bir vurgu geçmek istedim. Para riskli olan piyasalara akmaya devam ederken risksiz piyasalardan parayı alıp o tarafa götürüp orada değerlendirme yapıyorlar. Yani altındaki bu dönemde düşen ve yatay giden trendin bariz nedeni bu. Dolar endeksinde de elbette bir yükselen ivme kendini göstermeye başladı. Bu altın için bu kısa vade dönem içerisinde baskıyı artıran etmenler ve burada ons altının kısa vadeli dönem içerisinde burada zayıflığını bariz bir şekilde görerek burada yeni bir pozisyon, yeni bir değerlendirme yapmayacağımı söyledim ons altın adına. Ama gram altın tarafı apayrı bir dünya. Neden apayrı bir dünya? Kısa vadeli bakışlara çok takılmadan ben orta uzun vade kendimi, portföyümü garanti altına almak için burada bir mevduat tutmak istiyorum diyen için altın gram bazında düşen fiyat skalalarında değerlendirilebilir bir ürün olmaya devam edecek. Yılbaşı dönemi itibariyle her halükarda dolar T L etkisiyle ons altının da düşen fiyat yapılarını bir kenara bırakması itibariyle gram altın yine yükselen ivmelerini gösterecek. Zaten son süreçler içerisinde en çok o yükseldi. En çok o kazandırdı. Belli bir dönemde yatay gitmesini ya da kısmen düşüyor olmasını da çok normal karşılamak lazım.
Yani hiçbir ürün yok ki sonsuza kadar yükselsin, hiçbir zamanda düşmesin ve yatırımcısına her gün para kazandırmaya devam ettirsin. Maalesef ki hiçbir piyasada böyle bir durum söz konusu değil. İşte o yüzden kısa vadeli döngülere göre kendinizi ayarlayarak buna göre değerlendirmeler yapabilirsiniz. Ucuz addettiğimiz ürünler vardır. Borsa İstanbul mesela son süreçler içerisinde benim için ucuz olduğunu anlattığım alanlardan biriydi. Kısmen yükselen bir ivme yakalamaya da başladı. Umarım ki çok daha fazlasını getirecek. Ben o yüzden orada beklemeye devam edeceğim. Ve değişen piyasa koşullarına da ayak uydurmaya hep birlikte devam edeceğiz. Yani hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez ya da sonsuza kadar düşmez gibi ifadeleri her zaman anlatmaya çalışırım. Mesela uzun vadeli ya da kısa vadeli anlatımlarımı vurgulayarak size açıklamaya çalışıyorum. Bitcoin'de atıyorum on beş bin dolar seviyesinin benim için bir dip alanı olduğunu anlatırken uzun vadeli bir yolculuktan bahsettim ve bu konuda onlarca tweetim var mesela Twitter'da, YouTube'da da çok fazla bu konuda konuştuk ve uzun vadeli rota içerisinde zigzaklı fiyat akışları her zaman oldu. Bundan sonra da olmaya devam edecek ama rotaya sadık kalmak, uzun vadeli bakışa sadık kalmak çok önemli. Şimdi uzun vadeyi takip ederken kısa, orta vadeli seçenekleri de göz ardı etmiyoruz. Göz ardı etmiyoruz derken ne yapıyoruz mesela? Destek dirençleri anlatıyorum ve kısa vade içerisinde yapabileceği potansiyel hareketleri anlatıyorum. Bu sadece Bitcoin özelinde değil, tüm piyasalar özelinde kısa vadeli bakışları da anlatmaya gayret ediyorum. Ve şimdi özetle piyasaların tamamında bir yükselen ivme var. Yatırımcıların inkar safhası devam ediyor ve bu inkar safhası içerisinde biz de her şeyi kulaklarımızı kapatarak yolumuza devam edelim vesaire gibi söylemlerde bulunmuyorum. Yükselen trendi inkar etmeden aksi verileri de muhakkak ki görüp bir kenarda tutmak lazım. Atıyorum Minneapolis Fed Başkanı son taze yaptığı açıklamada ekonomik durum olarak biz iyiyiz ama enflasyonu hala yendiğimizi net bir şekilde söyleyemeyiz. Burada bir sıkıntı görüyorum vesaire gibi bir açıklamada bulunmuş. Benzer açıklamalar artarsa teknik verilerde de teknik analiz tarafında da biz burada bir denklik yakalarsak, yani temel haber akışıyla teknik analiz bir uyum gösteriyorsa düşen trend adına deriz ki rotamızı artık buraya doğru kırmamız lazım. Ama öyle bir durum şu anda yok ve şu anda öyle bir durum yoksa mevcutta piyasalar adına yükselmeye devam eden trendleri savunmamız lazım diye düşünüyorum. Teknik taraflara bakalım. Hangi piyasada, hangi üründe, neredeyiz? Haftalık açılışta nasıl açtık? Nereye doğru gidiyoruz? Hepsini inceleyelim dostlar. Öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz bölgesini defalarca zorlayan Borsa İstanbul buradan artık yukarıya doğru hareketine başladı. dokuz bin dört yüz seviyesi benim için trendin döndüğüne dair teknik olarak onay alacağım seviye olduğunu söylemiştim. Bu seviyeye doğru yavaş yavaş giden bir endeks var ve kısa vade içerisinde bu dokuz bin dört yüz seviyesini artık test edebileceğini düşünüyorum. Diğer piyasalara göre fazlasıyla negatif ayrışan ve dipte olan iki tane ürün olduğundan bahsetmiştim son süreçler içerisinde. Biri Bitcoin'di, biri de Borsa İstanbul'du. Yani yurt dışı piyasaları Avrupa ve Amerika borsalarında diğer trendlerde kazandıran hareketler devam ederken en negatif ayrışan, dipleri test etmeye çalışan, yani bir önceki zirvesinin üzerine çıkamayan nadir ürünlerdendi bunlar. Bitcoin bunu son süreçte telafi etti. Zirve seviyelerinin üzerine çıktı, hatta rekorlar kırdı ama Borsa İstanbul'da henüz bu hareket söz konusu olmadı. En azından işte bu trend içerisinde bu yükselen ivmenin devamını biz Borsa İstanbul tarafında da izlememiz lazım diye düşünüyorum. Ve dolar bazlı grafikte de şunu göstermek isterim. Son takip ettiğimiz alanlar içerisinde buradan nasıl bir yapıdan bahsetmiştim. Birkaç defa konuştuk bunu hatırlarsanız. Aynı benzer yapının burada da gelebileceğini anlatırken bu trendde bir kırılım hedefledik ve şu anda o kırılımı gerçekleştirmek üzere olan bir Borsa İstanbul var. Yani tüm açıklığıyla, şeffaflığıyla takip ettiğim trendi, bir önceki takip ettiğim trendi anlatıp tekrar üzerinden geçiyorum. Bakınız bu takip ettiğimiz trendde son videoda konuştuğumuz üzere. Şimdi son videoda konuştuğumuz üzere diye niye söylüyorum? Anlattığım bir şeyin zincir şekilde birbirini takip ettiğini anlayın diye. Hani bazıları diyor ki neden son videoda şunu demiştim diyorsun, ben demiştim demek için mi vesaire diye. Aslında ben bir önceki videoyla bu videoyu bağdaştırmak için söylüyorum bunu. Ve burada iki yüz altmış beş dolar seviyesi benim için endekste dolar bazında kritik eşikti. iki yüz altmış beş dolar seviyesinin üzerinde artık bu alanda tutunması lazım. Borsa İstanbul'da yeni trend bariz bir şekilde başlıyor. Bu trendde yatırımcıların daha fazla kazanacağı, benim gibi son dönemde kısa vadede yeni alımlar yapmış olanlar için daha fazla kazanacağı, kayıpta olanlar, borsada uzun zamandır tepelerden maliyetlenenler için de zararlarını telafi edebileceği, tolere edebileceği bir trend bizi bekliyor diyebiliriz. Bugün haftalık açılışta güzel bir açılış yapıldı. Bu trend üzerindeki tutunmalar, bu hafta içindeki hareketler teknik olarak bize doğruluğu daha fazla teyit edecek. Ama görüntü global piyasalara göre her ne kadar geride kalsa da yine de iyi olduğunu düşünüyorum ben Borsa İstanbul'da. Altın tarafındaki problem, sıkıntı neydi? Ons altında işaretlediğim bölge alan kaybedilirse benim için ons altın değerlendirmek mantıklı olmaz demiştim. Bu alanı kaybetmesiyle birlikte zikzak hareketler yaparak aşağıya inip tekrar aşağıya inen bir fiyat akışı izledi. Burada iki bin beş yüz doksan dokuz dolar seviyelerine kadar bu hareketi devam ettirmesi ons altının muhtemel. Bu kısa vade döngü içerisinde dediğim gibi riskli piyasalara, borsalara, kriptoya, Amerikan borsasına para akarken altındaki biraz zayıflamayı makul görmek lazım. Ama dediğim gibi gram altın yatırımcısı bu süreç içerisinde ne yapabilir dediğimizde risk almayı sevmeyen ve risksiz bir şekilde yatırım yapmak isteyenler için gram altın fırsat dediğimiz bölge içerisine kafayı Attı. Tekrar oraya doğru bir iniş sergiliyor. Kabaca iki bin dokuz yüz seviyeleri gram altında bana göre yeniden alım yapılabilir. Belli bir süre beklemeyi göze alarak alım yapılabilir bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunun benzer bir muadilini gram altında şu bölgede konuşmuştuk. iki bin dört yüz seviyeleri. Bu alanı test etti, yukarıya çıktı ve tekrar aynı seviyeye indi. Ve bu döngü burada yaklaşık iki aylık bir süre geçirilmesini gösterdi diyebiliriz. Tabi arkasından ciddi yükselen bir fiyat akışı izledik. Gram altın tarafında bu yaşanan düşen ivme içerisinde bu iki bin sekiz yüz altmış iki bin dokuz yüz bölgeleri riskten kaçınmak isteyen, bir sürede ben beklerim diyen için gram altına değerlendirilebilir bölge olduğunu düşünüyorum. Yani o bölgeye kafa uzatmış olan bir gram altın var. Kademeli olarak gram altın bana göre alınabilir diyebilirim. Yani daha açık bir şekilde ifade etmem gerekirse. Gümüşün T L tarafını takip eden için ise gümüşün T L tarafında da o destek seviyesi bu alan. Yani gram altına göre daha net bir iniş henüz gerçekleştirmiş durumda değil. Ama kademeli olarak bu düşen yapılardan sonra belki bekleyen bir kısa döngü arkasından yeniden yükselişleri bu ürünler gösterir diye düşünüyorum. Özellikle yılbaşına doğru gidiyoruz. Yılbaşı itibariyle dolar T L'nin de etkisiyle ons bacaklarının da toparlamasıyla bu ürünler yine kazandıran ürünler arasına kendini atar. Özetle takip ettiğimiz bu trendler içerisinde yükselecekler dediğimiz ürünler riskli piyasalar olmaya devam edecek gibi görünüyor. Borsa İstanbul zaten bir süredir dip seviyelerde savaş veriyordu. Bu seviyeden yukarıya doğru kendini atmayı başardı ve hareketin devamlılığı muhakkak ki burada esastır. Ama ben Borsa İstanbul adına yükselişin devamını bu süreçte savunmaya devam edeceğim. Kripto para piyasasında devam eden trendi savunmaya devam edeceğim. Yurt dışı piyasalarında da aynı şekilde devam eden trendlerin arkasında durmak lazım. Altın tarafında ons bacağında kısa vadede problemli bir alan içerisine girdiğini kabul ederek gram altın tarafında kademeli olarak alım yapıp kısa vade beklemeyi göze alarak pozisyon değerlendirmesi yapmak lazım bana göre. Hani riskini, fırsatını bariz bir şekilde önünde neler var anlatmaya çalışıyorum. Çat diye gram altının geri dönüşü bu safhada çok da kolay olmayabilir. Dediğim gibi para borsalara, riskli piyasalara bu süreçte akıyor. Trendlerde bir değişim görürsek bunu da muhakkak ki güncelleriz. Ama tüm piyasalarda yatırım yapan bir yatırımcı olarak benim kendi kişisel fikrim şu ki ben aynı anda hem Borsa İstanbul'a hem gram altına hem kripto para piyasasına, Bitcoin'e ya da yurt dışı piyasalarına yatırım yapmayı bir sepet olarak portföyümü takip etmeyi kendi adıma sağlıklı buluyorum. Sizin de her zaman yapmanız gereken şey bana göre budur. Kripto para tarafındaki güncel görünümlere baktığımızda ise Bitcoin son konuştuğumuz hafta sonunda yetmiş üçlü seviyelerden yetmiş sekizlere gider derken Bitcoin yetmiş sekizleri de aşarak seksen bin dolar üzerine giden bir trendi bu alan içerisinde başlattı. Ve Bitcoin rekorlar kırmaya devam ederken onu takip etmeye çalışan bir altcoin piyasası da izliyoruz. Bazı altcoin'ler hızlı yükselen hareketler sergilerken genellikle Bitcoin ayarında hareketler göstermeye devam ediyor piyasa. Ve Bitcoin'de son videoda hafta sonu işaret ettiğim yetmiş sekiz bin dolar seviyesi üzerine çıkışı itibariyle bariz bir şekilde FOMO bölgesine giriş yaptı benim için. Yeni bir trend alanı içerisine giriş yaptı. Ve bu bölgede Bitcoin'in teknik durumlarına bakacağız. Ama öncesinde altcoin'ler için de şunu söylemek isterim. Bakınız, Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lerin durumunu gösteren Total üç grafiğine baktığımızda bir trend kırılımı geldiğini görüyoruz. Yani pozitifliğini teknik anlamda burada doğrulayabiliyoruz altcoin'ler için. Ve aynı zamanda şunu da görüyoruz. yedi yüz seksen beş milyar dolar market cap seviyesi iki yıldır bu bölge içerisinde aşılamadı. Yani asıl altcoin döngüsü bu eşik aşılması itibariyle başlar ve eş zamanlı olarak Bitcoin dominansı da muhakkak ki burada işaret ve fikir verecektir aynı anda. Ama özetle bu total üç grafiğine baktığımızda altcoin'lerin genel durumuna market değeri anlamında baktığımızda altcoin'ler ucuz. Altcoin'ler ucuz olmaya devam ediyor. Yükselişin devam etme koşulunda dahi altcoin'ler ucuz olmaya devam edecek. Ve bu bahsettiğim trend kırılımları ise bize altcoin'ler adına daha büyük yükselişleri armağan edecek. Bu eşikleri takip etmeye devam edeceğiz. Bitcoin'in mevcut alanı itibariyle artık bu bölgeyi bir destek alanı olarak görmek lazım. Bu seviyeler önümüzdeki dönem adına destek olarak çalışacak seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ve ciddi bir fiyat oynaklığını göze alarak hareket etmek lazım. Bitcoin bu alan içerisinde daha da düşmez, önümüzdeki süreçte hiç düşmez gibi bir anlam da buradan çıkartılmaz. Sadece yükselen bir trend varken trendi inkar etmeden burayı izlemek lazım. Aksi gidişe dair bir veri gördüğümüzde, teknik bir kırılım gördüğümüzde o zaman düşen fiyat yapılarını, short yönlü pozisyonları vesaire konuşabiliriz. Ama bu trend devam ederken fiyat düşse dahi düşen fiyat hareketlerini bir alım fırsatı olarak değerlendirmek ve olaya da bu gözle bakmak lazım. Bitcoin bariz bir şekilde bu FOMO trendi içerisine girerken altcoin'ler neler yaptı mesela dediğimizde demirbaş altcoin'lerden bakalım. Ethereum mesela bu akışlar içerisinde aslında Ethereum'un da Bitcoin'i takip ederek en azından dört bin dolar seviyelerine kadar ulaşan bir fiyat hareketini göstermesi lazımdı. Yani altcoin'ler ucuz dedim ya az önce. Ucuz dediğim olay bu. Bitcoin'e nazaran son derece geride kalmış durumdalar. Tabii bu destek direnç seviyelerini de daha yakından gösterip takip edenlere de fikir olmasını dilerim. Mesela bir diğer ürün Solana'ya baktığımızda Solana da kısmen bir FOMO bölgesi içerisine girdi. Bir sonraki üst direnç Ethereum'a göre biraz daha uzak olduğunu söyleyebiliriz. iki yüz dört dolar seviyesi destek, iki yüz elli dokuz dolar seviyesi önündeki ilk direnç alanı bana göre. Hızlı hareket etmeye devam eden bazı altcoin'ler de var. Yavaş hareket eden altcoin'ler de var. Arkham mesela önceki ay bir dolar, bir nokta otuz dolar seviyelerini konuşurken bugün iki dolar seviyesinin üzerinde üst alanları zorlamaya devam ediyor. Ama benzer bir diğer yapay zekada V L D Coin'de henüz üst alanlara doğru bir tırmanış gerçekleştiğini net bir şekilde söyleyemeyiz. iki nokta kırk sekiz dolar seviyesi itibariyle yükselen ivmesini devam ettirmesi onun da muhtemeldir. Birçok altcoin var. Takip ettiğimiz trendler içerisinde hala fiyat zayıflığı gösteren altcoin'ler var. Launchpad tarafında mesela S-Fund'ın yaptığı son hareketlerde kabaca yüzde otuz yüzde kırk gibi bir yükseliş gösterdiği potansiyel dip bölgeden. Ama Bitcoin'e göre diyoruz ya, Bitcoin'e göre altcoin'lerdeki bu ucuzluğu bariz bir şekilde grafiğe daha uzaktan baktığımızda görüyoruz. Ve direnç seviyelerini bu ürünler takip etmeye devam ediyor. Benzer şekilde birçok altcoin var böyle durumda olan. Optimizm gibi dip seviyelerden çıkmayı henüz başaramamış altcoin'ler de var ki bu onların yaptığı hareketlerde şu alanların aşılmasıyla birlikte FOMO trendleri altcoin'lerde daha bariz bir şekilde kendini göstermiş olacak. Dediğim gibi bu total üç grafiği bize fikir vermeye devam edecek. Yaptığı bir kırılım var. Bu kırılımı görmezden gelmemek lazım. Altcoin'lere bir para akışı başladığı bariz ama şu üst alan bölgesine total üçün atması lazım ki altcoin'lerdeki para akışının daha da hızlanacağını, daha fazla kazançların daha hızlı yükselen fiyat akışlarının devam edeceğini konuşabilelim. Kripto para piyasası adına Bitcoin özelinde en başta işler gayet iyi gidiyor. Takip ettiğimiz trendde bir sonraki trend adına çok pozitif haftalık kapanışlar yapıldı. Dün Bitcoin'in yaptığı kapanışlar benim için yükselen trendin devamı adına gayet uyumluydu. Destek seviyelerini tekrar test etmesi beni dediğim gibi rahatsız eden hareketler olmaz. Sadece yeni değerlendirmek için, kısa vadeli takipler için alım fırsatları olarak değerlendiririm. Ve fiyat her ne kadar bugün Bitcoin'de zirve seviyelerin çok daha üzerinde olsa da hadi bakalım buradan düşer şeklinde yorum içerisine girmeye çalışmam. Eğer bir trend görürsem o zaman bu yorumları konuşmaya başlayabiliriz. Şimdi tadını çıkartmak lazım. Bitcoin takip edenler tadını çıkartacak. Altcoin takip edenler, elinde tutanlar, zararda olanlar zararlarını telafi etmeye başlayacağı bir dönem içerisine fiilen gidiyoruz. Ve benim de kendi adıma takip ettiğim altcoin'lerde kar ettiğimin dışında zarar ettiğimde bir sürü altcoin var. Bunu birçok defa dile getirdim. Hala söylüyorum. Benim zarar ettiklerimi söyleme tarafında bir çekincem yok. Her şeyde her zaman kazanamazsınız. Ama trendleri takip edip sepet yaparak en azından asgari seviyede korunup kendinizi her zaman bir adım yukarıya taşımayı başarabilirsiniz. Ben en azından bu bakışlarla kendimi büyütmeye, portföyümü büyütmeye devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.